Menüm gayet güzeldi. Menü çıkaramayan arkadaşlarım, özellikle önüme tatlı getiremeyen arkadaşlarım benim çıtır çıtır olmuş olan tatlıma yanık dediler. Hiçbir şekilde yanık yoktu. En kötü 7 puan bekliyorum. Yunus ve Cansel eğer bana düşük puan verirlerse işte o zaman bozuşuruz.
Evet, büyük finale bir gün kala yarışmacımız Burhan yemeklerini bize eksiksiz olarak tattırdığından mütevellit 3 ila 10 arasında bir puan vermek üzere buyursunlar, tatlılarınızı açın sevgili yarışmacılar. Ben de menüsünü hatırlatayım. Güne ayran aşı çorbasıyla başladık. Ardından Halep işi kuru dolma vardı. Sonrasında ana yemek olarak dana kavurma, sebzeli dana kavurma, şehriyeli bulgur pilavı, kendi elli açlı lavaşı, karışık salatası, son olarak da cevizli burma baklavayla bugünü tamamladık. Siz de gördüğüm kadarıyla puan vermeyi tamamladınız ama belki de ben menüyü hatırlattıktan sonra aklına bir şey takılan bir yarışmacı varsa buyursun söylesin, değiştirsin puanını. Var mı?
Yok.
Herkes emin mi?
İyi.
Evet. Peki. Burhan, Burhan. Söyle Burhan, kaç puan istiyorsun Burhan?
Ben öyle havalardan uçmayacağım. Kendi aklımdaki puanım 7 diye düşünüyorum.
Hoş.
7.
Evet.
Wish mi?
7 puan nedir?
As you wish diyor yani. Nasıl istersen diyor.
Şöyle eksik menü yaptın. İnsanlar sana 6 puan verdi.
Ama o baklavan zaten eksik menüye girebilir.
Getirdin mi önünüze?
Bak o nasıl bir baklava ya?
Önünüze getirdin mi?
Tamam getirdin, getirmesen vallahi daha iyi olur.
Sen de yanık şekilde getirseydin belki ben beğenip sana 6 puan verecektim.
Aa, evet, 7 puan bekliyor yarışmacımız. İlk olarak da Damla'nın puanıyla açık oylama başlasın. Evet Damla, aç ve söyle lütfen.
Benim puanım 6 veriyorum.
6.
Bak
Teşekkür ederim.
Evet.
hele bak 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 bak.
Sağ olun.
Bugüne kadarki en yüksek puan senden gelen.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Neden?
Çünkü evet menüsü basit olabilirdi ama
Ya nasıl basit olabilirdi Allah aşkına? Bak dediğim noktaya geliyoruz ya.
Evet.
Bak dediğim noktaya geliyoruz arkadaşım ya.
Niye bu kadar tepki veriyor?
Yunus Bey neyin tepkisini veriyorsunuz?
Bak onu söylüyor, bak dediğim nokta, bak alışveriş, ticaret, cart curt derken 6 puan veriyorsunuz.
Aa yok lütfen şimdi
Ya
Zuhal
Yunus.
budur Zuhal Hanım.
Bey Zuhal Bey
Bir saniye Yunus. Güldük eğlendik eyvallah. Ama şimdi kalkıp da onu da ona yormak yani artık...
öyle bir şey olmuş olsaydı 8 verirdim.
Zuhal Hanım hiçbir şey beğenmedi ki, ne
9 verirdim.
Sanki
beğendi?
Nasıl beğenmedim?
8-9. Tamam soracağız, müsaade edersen ne beğendi söyle.
Ne beğendi? Tamam.
Öncelikle ayran aşı çorbasını beğendim dedim zaten ben size.
Evet dedi. Herkes beğendi.
masayı beğenmişti.
Sonrasında masayı da beğendim. Pilavı da beğendiğimi söyledim. Lavaşlarını çok güzel açmış, beğendim.
Onu da herkes beğendi doğru.
Sadece kavurmasını eleştirdim zaten kendisinin.
Onu herkes eleştirdi doğru.
Ondan zaten puan kırdım.
Tamam. Bakalım ekstra sizden fazla ne beğenmiş?
Ondan eğer kavurması güzel olmuş olsa diye 7'ye 8 verebilirdim. Bak o kadar söylüyorum sana.
Teşekkür ederim.
Çünkü et yapmak çok kolay bir şey değil ki zaten tutturamamış.
Baklavaya puan var mı?
Baklavaya da verdim ya. Ona da artık çünkü o kadar el açması. Bana çünkü Gamze Hanım'a geldiği gibi öyle yanık şey gelmedi. Gerçekten zaten kameralarda da gözüküyor.
İşte o. Oy.
Şak diye kestim gözünüzün önünde ve ağzıma attım ben.
Yok yok yok.
Salataya puan vermedim.
Peki.
Bu kadar.
Evet 6 puan geldi ilk olarak.
Teşekkür ederim.
Bakalım Yunus'tan kaç puan gelecek?
Evet Yunus, sendeyiz.
Benim puanım 4 Zuhal Hanım.
Ne?
Evet.
Hadi canım.
O kadar da değildi ya.
Tebrikler.
Abartma.
O kadar da
Neden?
Tebrikler.
değildi.
Neden?
Hakkım size gerçekten helal
Dörtlük değildi.
Açıklamasını yapacağım.
olmasın. Hakkımı helal etmiyorum. Niye diye soracaksınız. Lavaşı beğendiniz, çorbayı beğendiniz, masayı beğendiniz, pilavımı beğendiniz.
Evet.
Bu mu?
Evet.
4 mü?
Açıklamayı yapacağım. Bir dakika.
Yapın buyurun.
Ne açıklaması?
Bir dakika.
Bu kadar şey beğendin. Bir puan niye verdin Yunus?
Zuhal Hanım bir puan tamamıyla da vermedim. Çünkü tamamıyla bir puan hak edeceğim bir şey
Nasıl yani?
Bir de beğendiğiniz şeyler
yok. Ya
Aa!
var. Kamera var burada.
vermiş ol.
Ay yazık günah.
Bir dakika ben açıklamasını yapayım. Bir tane çorba yapmışsın, gitmişsin ayranla karıştırıp vermişsin.
Aa,
Nohutları zaten sert.
Hakkımı
o yoğurtla olan bir
Tamam.
size helal
çorba Yunus
Tamam
etmiyorum.
yani.
ama sert.
Sizi Allah'la baş başa bırakıyorum. Hiçbir şey demiyorum.
Tamam. Zuhal Hanım sertti. Nohutu sertti. Bana sert geldi.
Tamam, çorbadan kırdın.
Tamam. Çorba. Onun bir de pilavını beğendim.
Pilavı beğendin, lavaşı beğendin. 2 puan versen birer taneden zaten 5 eder. Niye 4?
Zuhal Hanım ben 4,5 verecektim ama vermedim.
Zızızı ne? 4,5 diye bir puan yok ki bizde buçuk.
Yok işte ben de 5 niye verim hak etmediğini düşündüm.
5 niye vermedin? İyi de beğendiğin 2 tane yemek var en azından. Değil mi duyduğumuz?
Evet.
Yok,
Aynen.
Evet.
gözlerini hiç doldurma bence.
Neden? Tamam, eti beğenmedin. Baklavayı kimse beğenmedi.
Salatayı da beğenmedim.
Salatayı da beğenmedin ama lavaşı beğendin, pilavı beğendin. Niye 4? Sen çorbayı da beğenmişsin. Al buyur söyle. Olmuş dedin.
Lezzetli dedi.
Çorbayı ben çok kolay buldum.
Ya kolaylıydı, beğendin.
Kıvamı iyi dedim. Zuhal Hanım çorbadan zaten ben yarım vermişim.
Ya
Çorba
Vallahi billahi.
Kendine
kalkıp da
ağlıyor adam ya.
oynuyor.
2-1 puan vermiyor.
Ya çok üzüldü,
Ağlıyor mu?
Yok ağlamıyorum da şey
ağlıyor yani.
Aa, gözleri
yani hani...
Hayır hayır.
doldu.
Canınızı sıkmayın. Aksilikler olabiliyor.
Yunus haksız bir puan verdin. Çok haksız bir puan
Yunus çok haksız verdi.
Evet.
verdin. Dörtlük bir menü asla dedi. Hataları vardı.
Ben senin eksik menüne 3 puan verdim.
Burhan Bey, ben bir şey söyleyebilir miyim? O bizim artık tamamen kalıplaşmış olarak hepimizin oyun yaptığını, özellikle ikimizin düşündü. Ve kendisinin intikamını bilerek yaptı.
Düşük mü tuttu ondan?
Ya gitmişsin 6 puan vermişsin
Kesinlikle bilerek yaptı.
İyi de
Ben sizinle konuşmak istemiyorum.
hiçbir yemeği.
eksik menüye 3 vermiş. Tamam. Sen 4 verdin. Eksik menüye 3 verdin.
Tam menüye ve beğendiğim menüye.
Bir de beğendiğin yemekler var. Hiçbir şey beğenmesen anlarım.
Zuhal Hanım.
Dünkü gibi fecaat bir durum da yaşanmadı. Hani bir yerden bir şey çıksın. Seninkinde bilmem ne çıktı. Onunkinde bilmem ne çıktı. Ondan sonra orada bilmem ne vardı. Öyle bir durum da yok. Olmamış şeyler, hatalar vardı. Puan kırılacak yerleri de vardı. Eyvallah. Ben sana demiyorum ki niye 6 vermedin, niye 7 vermedin demiyorum. Niye 4 verdin diyorum. 4 ya.
Ya Zuhal Hanım.
Dün kaç vermiştin Cansel'e?
4.
Aynı mıydı Cansel'le?
Evet.
Evet.
Aynıydı. Pes. Vallahi pes.
Cansel aynı.
Hiç beklemezdim Yunus senden.
Yok bir
Çünkü baklava dedi, tatlı dedi, el açması dedi.
Olmadı. Haksızlık. Tamam tamam Yunus'cum, yeterli konuşman yeterli.
Yok.
Bakalım Cansel'den kaç puan gelecek?
Evet Cansel, senin de puanını görelim, duyalım.
Ben adaletli davrandım Zuhal Hanım. 6 verdim.
6, kapatabilirsin. Sen nelerden kırdın?
Yani şöyle, ben zaten salatasını beğenmemiştim.
Tamam.
Nohutları pişmemişti ama yine de
Ortak görüşümüz, masanın ortak sesi zaten bugün çok doğru bir şekilde yükseldi. Herkes hemfikir de olmayan şeyler konusunda. Yani sen katılırsın katılmazsın bilmiyoruz ama ay ağlama lütfen ya. Hay Allah. Yani baklavanın olmadığı konusunda hepiniz aynı şeyi söylediniz. Dolmanın birazcık daha pişmesi gerektiğini herkes söyledi. Salatanın beklenildiği gibi olmadığı, nohutların bir tık diri kaldığı ve de etin çok fazla piştiğiydi, değil mi? Onun dışında kimse de çok aykırı bir şey söylemedi. Sen de hemen hemen aynı şeyleri beğendin. Lavaşı, bulguru çok beğendin. Eti lezzetsiz bir et değildi.
Çorbayı, sofrayı.
Yazık oldu vallahi. Bir puanla kaybediyor insanlar 200.000 TL'yi. Bakalım son olarak Gamze'den kaç puan gelecek? Evet Gamze, son puanı da senden görelim.
5.
Niye?
Ben zaten bulguru, lavaşı ve çorbayı beğendiğimi
Ha.
Sofrayı da beğendiniz.
söyledim.
3 yemeğe 2 puan mı?
Sofrayı da beğendiniz.
Ya yarım yarım puan verdim. Lavaşa yarım, bulgura
Niye yarım yarım verdin?
Sofrayı da beğendiniz.
yarım puan verdim.
Çorba kendi başına bir yemek. Hadi diyelim ki lavaşla bulgur ana yemeğin eşlikçisi.
Diriliği vardı. Diriliğini söylemiştim size de. Kendi açımdan hani şey dedim, evet.
Oradan kırdın.
Kendi açımdan olabilir dedim.
Ne diyeyim? Evet, bir şey demek ister misin?
Yok.
Üzme kendini ya, canın sağ olsun, olsun. Yani tabii görmemiz gereken puanlar gördük ama yapacak bir şey yok. Eline emeğine sağlık. Bence lezzetli yemeklerim vardı. Hatalarını söyledik zaten. Yarın da konuşuruz.